Evet arkadaşlar, bugün yine Tuzla Bit Pazarı'ndayız. Geçen hafta kıyafette soran olmuştu. Şöyle parça olarak kıyafetler mevcut. Parçalar ne kadar abla?
Değişiyor.
Değişiyor. Ortalama bir şey vardır ama.
Size göre mi?
Yok. Genelde soruyorlar da kıyafet, o yüzden sordum. Hani kıyafetlerin ortalama.
Anladım. Yani şimdi 5 liraya da ürün veriyoruz. 10 da var, 100 de var, 300 de var.
Hı hı.
200 değişiyor yani.
Anladım. Tamamdır. Kolay gelsin abla.
Teşekkür ederim.
Bunlar var. Şimdi bir şey ki nasıl biliyor musun? Şu an sana samimi konuşuyorum. Adım adım batağa gidiyorum. Ayağım da şimdi bugün mesela orada ben gitsem yani 70-80 bin lira kazanma şeyim çok yüksek. Ama cumartesi hafta sonu. Ben şöyle söyleyeyim sana. 100 bin lira satış yapsam 40 lira, 200 bin lira yapsam 200 lira ama 150 lira ama 300 lira para gelir bana bugün. Ben burada bak şöyle 3 lira, 2 lira başımı bekliyorum.
Hı.
Yani pırlanta var mağazada oturmak varken ne işim var benim? İstemiyorum abi diyorum ya sana, bana sözleşme imzalıyorsun. Sana çarşı garanti veriyor. 500 bin lira her ay cebine koyacaksın. Buraya geleceksin, oturacaksın, işine başına bakacaksın. İstemiyorum. İstemiyorum abi. Ben o parayı istemiyorum.
Ne kadar abla yeteci? 300.
İstemiyorum abi. Ha, alan ekmek yer. Ama sevecek o işi. Alan çünkü orada 40 tane esnaf var.
Kolay gelsin.
40 ekmek.
Böyle bir tezgaha geldik. Kahve makineleri, tost makineleri.
Şimdi çocuklar gelip alacaklar oradan.
Hepsi mevcut.
Ya ben pazardayım. Çocuklar gelip alacaklar. Benim Aydın gelip alacak. Bu akşam. Tamam. Hadi sağ ol.
Ne kadar abi makineler?
Ahmet'im.
Kahve makineleri ne kadar?
Bizim dükkanı götürme şansın var.
5 minutes later.
Ne kadar abi kahve makineleri?
Kahve makineleri 300 lira kardeşim.
300 lira.
Evet.
Çalışıyor mu biliyor musun?
Çalışır kardeşim. Hepsi çalışır.
Hiç sıkıntı yok. Tamam.
Çalışır. Evet abi. 150 abi.
150 lira fincanları olanlar var. Şurada tartı gördüm bir tane.
Ne?
Çok pardon. Tartı ne kadar abi?
Tartı 100 lira abi.
Bakabilir miyim?
Bak. Koy yere aç.
Bir kahve makinesi daha aldım kilora.
He?
Deneme. Abi şarabılarda.
He biliyorum, gördüm be.
Bir de şey.
He.
Sen onu bir şey saymaz mısın ya? Bir şey verirsin bana abi.
Abi hallederiz, hallederiz baba. Hallederiz.
Tezgah var şu.
Ben bir dolaşayım abi.
Hallederiz.
Jeneratör tutsa yok. Senin o şeyin yok.
Bu DJ seti ne kadar abi?
Efendim?
Set ne kadar?
1500 lira abi.
1500 lira.
Çok pahalı bir şeydir abi.
Aka.
Bunlarda fiyat ne abi?
500 lira takım.
Çalışıyor mu?
Çalışır abi, ben de çalışmam mal olmaz.
Setler 500 lira.
Bu da eğlenceli aslında var ya. Toplaması zor öyle gecede.
Her hafta Maltepe'den buraya gezmeye geliyorduk.
Ah.
Ve eşim de pazarları geze geze sonu öyle oldu işte.
Benim bu bulaştı.
Sen mi bulaştırdın?
Aynen, kedim var. Kediler hava var bakıyorum. Onun için dedim pazara çıkıyorum.
Sonra?
Bu arada eldivenleri unuttuk ya. Aşırı derecede bir rüzgar var. Cumartesi günü erken gelmek biraz mantıksız oluyor. Çünkü tezgahların çoğu daha açılmamış oluyor. Oxylo'nun pateni var ama bayağı yıpranmış.
70 verdim.
Anlıyorsunuz ha, anca getirip de bakmam lazım. Burada vardır da getirip bakmak lazım.
Hepsinin çünkü şarj aleti farklı, boyutları farklı, ona göre şarj aleti var.
Teşekkür ettim yakışıklı abi.
Kolay gelsin abi, selamünaleyküm. Buyur abi.
Yok, karnımda şeyi görünce öyle baktım.
Hmm. Ne kadar abi iPad?
Demir var orada. 550. Çekiyor mu şu an?
Çekiyor abi.
Reklam mı yapıyorsun?
Yo, YouTube'a video çekiyorum öyle.
Bak bu mesela çalışıyor. Şu anda şarjı doluyor da onun da şarjı yok.
Girişi de yok ya.
Ama ona göre şey yok. Şarj aleti olsa aslında şey yapardık.
Bende de yok ya yanımda.
Çalışıyor.
Nedir abi bunun fiyatı?
600.
600. Noton. Nasılsın abi?
Güzel, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Değiştirmişim bugün.
Biraz çocuğa da yönelik yaptık. Ne yapayım?
İyi yapmışsın abi.
Yetişkin olmasın.
Eşit olmuş ya, daha iyi.
Evet.
Bu hafta daha mı durgun, ben mi durgunum anlamadım ya.
Hava biraz bozuk ya.
Evet, yağmurlu.
Hava bozuk.
Bu ne kadar abi?
Hangisi yani? O da 100 lira.
Çalışıyor mu?
Bilmem. Ben çalışan satmıyorum. Ya bilmiyorum bir şey nasıl diyeyim abi?
Kardeşim alacaksın, kontrol edeceksin.
Orada kontrol var iyi.
Bilemezsin yani. Onun sahibi de bilemez zaten.
Ya ben satmıyorum. İnsanlara yalan söylemem. Bu var.
Yani. Alacaksın, deneyeceksin.
O kadar abi.
Üçüncü vermedim bana. Üçüncü tezgahın içinde kaldı.
Bunlar ne kadar abi?
Abi onlar 40 lira tanesi. Tanesi 40 lira, sıfır çalışıyor. İki elbisesi. İki tanesi 60 lira.
Şundan bir tane alalım mı? Deneyelim.
Özellikle yapsan öyle olmaz.
Bir kere ayvayı yedim.
20 lira vereyim abi bir tane. Bir tane şöyle powerbank aldık. Deneyelim bakalım çalışacak mı? Şöyle Avon'un A'da yani tıraş mı A'da mı deniyor? Makinesi var. Deneyelim bakalım. Çalışıyor. Ne kadar abi bunlar?
Enişte! Osman! Osman!
Ne kadar abi?
Bırak. O 50.
50.
Pille çalışmıyor. Sana bir şeyler yaparız.
Şöyle tripodları gördüm. Ne kadar abi tripodlar? 800 lira. Profesyonel bir şeye benziyor.
Ne kadar hocam klavye?
Ben bakıyorum abi buraya.
Abi klavye ne kadar?
25 lira kardeş. Çalışır mı bilmiyorum.
Onu biz de bilmiyoruz. Kablosu falan bayağı temiz duruyor.
Ama çalışır mı diye bana mal sormayın abi. Hepsi mi? Ver 20 lira yeter teyze.
Cebin ne kadar?
O satıldı abi. Satıldı. Adam parayı vermedi. Abi ağzımızdan adama laf çıktı şimdi olmaz öyle.
Kaç lira dedin ki?
200'e verdik abi. Abi adam para çekmeye gitti. Bizde öyle...
Abi şunu alır mısın? 20 helalleşelim. 100.
Ya var ya, fiyatlar yüksek demek lazım.
Abi niye öyle diyorsun?
Değil mi?
De deme öyle sen.
Bence öyle demem lazım.
Deme öyle sen. Boş ver yine de.
Bereket versin kardeş.
Eyvallah abi.
40 diyeceğine 30 helalleşelim diye.
Allah razı olsun. Yok abi yok. Sıkıntı yok. Biz sürümden kazanıyoruz.
Burada böyle bir şey var. Bir saattir 2-3 kişi bakıyoruz ne olduğuna. Daha yeni bulabildik. Kalp piliymiş. Taşınabilir kalp pili diyor. Ve abla bunu 25. 25'e mi aldın abla?
He.
25 liraya almış abla bunu. Tabii çalışıyor mu bilmiyoruz. Şansına artık. Hayırlı olsun abla.
Kalbime takacağım.
Simba'nın tartısını buldum. Yine ayağı yok birinin ya.
Ya baksana şunu bir tut yani, imkansız onun önüne almadan.
Bakalım çalışacak mı?
Keşke senin adam.
Ne kadar abi tartı?
Vallahi çak bakayım, çalışacak mı önce? İşine yarayacak mı?
Geçen hafta aldım yine böyle çalışıyordu, gittik çalışmadı.
Oldu.
Ayaklar çalışıyor.
Çalışıyor. Sıfır ya. Değil mi?
Evet, sıfır değil de.
Yok yok, daha yeni. Onu öbür tezgahtan getirdim çünkü buradaki mallardan değil. Onu bugün getirdim. Onu biliyorum.
Ne kadar abi?
Ne diyelim?
Ben sana yalan söylemeyeyim. 20 liraya aldım geçen hafta şuradan.
Yine al oradan al abi, sen bırak.
Kaydı da var yani.
Ya tamam, sen git oradan al abi yine.
Sen ne diyorsun abi?
Ben 100 lira isteyecektim ama. Sen 20 deyince daha kaldı öyle.
Yok abi. Sıfıra 100 lira abi zaten. İnternette kendim baktım da şey yaptım yani.
Bak bakayım internette 0 100 lira nasıl oluyor ya?
100 lira abi. Aldığım şeye baktım zaten. Kolay gelsin abi. Ne kadar abi kulaklık?
Akşam şey yapar. 30 abi.
Kablolu ama tabii bizde de kablosu yok.
Ona göre şey yaparım.
Ne kadar abi fener?
Kapatır mısın? Bir daha bas.
Ha pardon.
Bir daha bas. Ha.
Tamam şimdi oldu. Ne kadar abi?
50 lira olur.
50 lira.
Bak şarjı da üstünde. Öyle aldım onu. Öyle de satıyorum.
Son bir şey yapalım abi ya.
Yeni. Bak. Çok az bir şey zaten karım var onda. Ben 50 lira dedim, ağzımdan çıktı, sabah çıktıysa al.
Abi şöyle vereyim. Poşetin var mı peki abi?
Veririm.
Tamam. Bunu aldım. Annemlere vereceğim köyde kullansınlar diye. Özellikle çalışıyor.
Sabah aldım onu zaten.
İki türü var. Bir de burası yanıyor.
Sadece
Sıkıntısı yok. Şarj aleti de üstünde. Güzel. Kafese ne kadar diyorsun abi?
neye?
Kafese?
Ne diyorsun?
700 lira. Evet, temiz.
Ama çok temiz, sıfır o. Kalın telli, sağlam yani. 1500 lira aynı git şeylere sor bak.
750 lira. Kolay gelsin abi. Nasılsın abi?
Hoş geldin kardeşim. Sen nasılsın?
Ya vallahi şükür vallahi.
Allah iyilik versin inşallah.
Geldik de pek memnun değiliz.
Vallahi bugün fazla bir şey yok herhalde, değil mi?
Abi hiçbir şey yok vallahi yani.
Vardır.
Bir tane fener aldım, onu da evdekiler istiyor diye aldım sırf yani. Başka
Bugün şey biraz ölü ya. Yağmur, hava bozuk ya. Millet açmadı. Yani sen pazar günü geliyorsun zaten.
aynen öyle. Pazar gelemedim daha abi. Geçen hafta da gelemedim.
Ha.
Bu hafta da gelemedim.
Gerçi kalabalık oluyor pazar günü de.
Gelemeyeceğim. Ya kalabalık daha iyi.
Bugün açsalar bugün daha çok şey alırsınız malzeme de işte açmıyorlar.
Evet, malzeme.
Şey olur yani çünkü fazla insan gelmiyor ya. Pazar günü genelde oluyor.
Yok mu kulaklık falan abi geçen haftaki gibi?
Kulak yok ya. Onlar böyle bir seri böyle düşüyor malzeme aldığım zaman. Bu hafta çıkmadı yani. Her hafta alıyorum malzeme de çıkmadı işte.
Geçen hafta çocuklarla denk geldik.
He.
Onlar da şey yapmışlar.
Allah razı olsun, sağ olasın ya. İlla ki çıkar ya.
Yani. Ne kadar fenerler abi?
Ya onlar şey prize taktığın zaman çalışıyor, onun dışında çalışmıyor.
He, anladım.
Hı hı. Değerli Oradaki malzemeyi buraya çekiyor.
Bu ne abi biliyor musun?
Şey, projeksiyon cihazı kardeşim eski.
Ne kadar istiyorsun?
750. 3000 küsür lira falan. Antika olarak geçiyor aslında.
Şöyle bir kedi köpek masaj aleti.
Eyvallah, sağ ol Hacı abi benim.
Bir tane alalım bakalım.
Yok mu ya? Ben kapak bir tane burada var ya, ben gördüm ama. Nerede gördün? Ya vallahi dur bir dakika bak hele ya.
Yine bu hafta buradan bir şey almadan gitmiyoruz.
Bacı. Güzel bacı. Heh.
40 lira diyor. Ya hiçbir şey değil de abi, zaten çalışıp çalışmayacağı meçhul. Plastik önü cam bile değil yani. Cam olsaydı neyse.
Tamam da. Ya manzara içerisinde zaten.
Bunları biliyor musun ne olduğunu?
Bakıyorum.
Ne olduğunu biliyor musun?
Offside.
Kaptan orada. İki tane kaptan. Elinden şey.
Saatin fiyatı ne?
He? Baba. Seç ablam seç. Hayda vay.
Aha, offside. Oğlum ben bu bayrağı sarı kırmızı zannediyordum. Turuncuymuş.
Selex hakem bayrağı diyor.
Ne bayrağı?
Selex hakem bayrağı diyor. Ne istiyorsun abi buna?
Abi o sana yağmur olur.
Ya.
Onu buradan buldum hayatım.
Bu delik mi?
Nasıl parlıyor lan bunun saçı böyle? Ne yazıyor?
H Rene.
Büyüdür o büyük.
Fenerbahçe yazıyor lan, ters okumuşsun.
Bir dakika yine kesin.
30 al abi şuna. Bak bugün hiç indirim yapmadın bana. 30'a al şunu gideyim. Eyvallah sağ olsun.
Ha, yine geldim.
Geleceksin tabii kardeşim.
Abla burada hala.
Teyze yeniden malzeme alın. Kesin almaz kadar.
Ya.
Malını bile satın gelir mi? Olsun teyze, satın ya. Buyurun.
Kameracı geldi, görüyor musun?
Gelsin tabii ya.
ATV'ye şey akşam izlersin.
ATV'ye mi? ATV mi hangisi?
Kahve makinesi var. Tazesi var içinde. Güzel bir temizlikle olur mu? Olur. Ne diyorsun sen şimdi? Son bir şey söyle de gidelim.
40 lira olsun sana ya.
Olsun.
Teyze bana niye sormuyor? Onu karıştırma. O iş bir onu aldım ben.
Güzel bir poşet var abi de şunu koyayım ya.
Kardeş güzel poşeti mavi poşet.
Ya işte poşet. Güzel poşet bak. Mavi poşet.
Sıfır aldım ondan.
Nereye gidiyorsun?
Sen ne alacaksın teyze? Ya hayır tamam. Ne hayır anlaşırız ama. Buyurun buyurun.